Oo, hazır kızlar yokken kendime bir alışveriş merkezine gideyim. Hey. Of, trafik de bitmiyor ya.
Baba, biz siz alışverişe mi gideceksin sen?
Ne oluyor babacığım ya, nereye gidiyorsun biz siz? Hem biz alışveriş kokusunu 1 kilometre öteden alırız.
Ben garipten sesler mi duyuyorum yoksa? Siz nereden çıktınız ya?
Sürpriz yumurtadan çıktık babacığım.
Ya ben sizsiz bir yere gidemeyecek miyim? Ne ara girdiniz arabaya?
Babacığım sen merak etme, bize yedek anahtar var.
Ya ne zaman çıkardınız yedek anahtarı ya? Of ya, kaza yapacağım şimdi. Kurtulacağım sizden. Kızım onlar ne?
Baba ya şey, alışveriş yaptık.
Ya kızım iki parça alacağınızı söylediniz. Bu kadar poşet ne alaka?
Ya babişko ya, tutamadık kendimizi.
Bakayım ne harca? 7000 lira mı? Siz 7000 liraya ne aldınız?
Ya fazla bir şey almadık ki, sadece bunları aldık. 7000 liraymış.
7000 lira mı? Ah. Yedim sizi.
Tamam, öncelikle sakin oluyorsun.